Yapay zeka konusunda kendimizi eğitmemiz gerektiğini söylüyorsunuz.
When you say we need to educate ourselves about A I, which part are you talking about?
Peki tam olarak hangi kısımdan bahsediyorsunuz?
I think um, our ability to, to critically think about things and again, not get seduced by emerging technologies, uh, our ability to make sure that we are have a diverse set of perspectives um, around, uh, you know, looking at the problem, uh, not just thinking that we are, you know, the, the solution.
Bence burada asıl mesele, eleştirel düşünebilme becerimiz. Ayrıca bir konuyu değerlendirirken, farklı bakış açılarını da işin içine katabilmeliyiz. Yeni teknolojilerin cazibesine kapılmadan, onları sorgulayabilmemiz gerekiyor. Yani sadece biz doğruyuz, çözüm biziz mantığıyla hareket etmemeliyiz.
Um, so, you know, all of the traits that we that we like in other human beings, their adaptability, their resilience, their creativity, and their critical thinking.
İnsanlarda en çok takdir ettiğimiz özellikler vardır ya, uyum sağlama becerisi, dayanıklılık, yaratıcılık, eleştirel düşünme gibi.
I think, you know, we have the ability to develop um, ourselves.
İşte bunları kendimizde geliştirebilme kapasitemiz var.
Um, our education systems are not really set up to, to develop those traits.
Fakat mevcut eğitim sistemleri bu özellikleri geliştirmek üzerine değil, daha çok bilgiyi ölçmek üzerine kurulu.
They're, they're set up to test for knowledge. And, uh, you know, we know that, you know, when we've done the test, we forget everything we've learned the, the next day.
Sınavı geçiyoruz ama sonra öğrendiklerimizin çoğunu unutuyoruz. Şimdi ise hem eğitim sistemleri hem de çalışma ortamları bu anlayışı değiştirmeye çalışıyor.
Uh, and what, what I think is, is, is happening is, is our education systems, even our uh, working environments, are now changing to try to help people develop those traits that we value, like creativity, like critical thinking.
İnsanlarda yaratıcılığı, eleştirel düşünmeyi ve karar verme becerilerini geliştirmeye yöneliyorlar. Bu becerileri ne kadar çok geliştirir ve kararlarımızda ne kadar çok uygularsak, o kadar daha bilinçli ve donanımlı bireyler oluruz.
And I think, you know, the more that we can develop those traits and apply them to uh, making good decisions, uh, the, the better, the better we will be.